Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oh, neredesin?
Buradayım.
Bugün Cuma günü ve yarın hangi günü?
Cumartesi.
Ya, GoPro'nun pil bitti tam zamanda. Neyse, yarın
Ramazan.
başlıyor.
Evet, yani Ramazan.
Evet, Ramazan başlıyor.
Yani oruç tutacağız.
İşte o, bak onu soracaktım. Sen dedin ya, bir de Miraç da dedi. Miraç bizim mescitte duruyor şu an. Onu da göstereceğiz. Siz oruç mu tutacaksınız? Vallahi mı?
Hı hı.
Sen?
Ben de.
O zaman yarın sabah ne yapacağız?
Sahura kalkacağız.
Vallahi diyemem ama daha.
Nasıl yani?
Belki bilmem.
Nasıl bilmen ya?
Belki bilmem, vallahi diyemem.
Sen yarın sabah kalkmak istedin ya böyle sahur yapmak için. Tamam.
Yarın sabah mı?
Evet, yarın sabah.
Yarın sabah kalkıyorsun. Yarın başlıyoruz oğlum.
Ama gecelerde olmuyor mu sahur?
Yok aşkım, artık kış olmaya başladı ya, saat 6-12'ye kadar yemek yiyebiliriz. Yani çok erken sabahda başlıyor.
6-12.
Neyse. Şimdi
Uçuyor.
Yani saat...
bu ne? Televizyon kapattım. Sen bir anlat.
Peki arkadaşlar. Siz bunu okusanıza. Ben anlamıyorum.
Hadi bakalım oku.
Ben bilmiyorum.
Şu ne şimdi?
Bu cami.
Bu mescit. Mescit.
Mescidi.
Ha?
Mescit.
Ne?
Burada siz ne yapacaksınız?
Mescid. Namaz kılacağız.
Ben mi?
Evet, sen kılmayı biliyor musun kız?
Evet, ben sabahları 3 rekatı yapabiliyorum.
Ben
Ha, tamam.
Ben de yaparım.
O zaman yarın sabah sahurda
Bir şey yapıyoruz.
yaparsın.
Evet.
Tamam.
Ve yarın
Yaparsın böyle. Aleyna şunu oku bana.
Allah.
Allah. Allah bekle.
Bekle bekle, ben bunları biliyorum, bu harfleri.
<laughs>
Dat lijkt een beetje op B. De B. Hayır, bu B mi? B.
K.
Kef. Bu kef. Bu kef. Bu da G.
Ya.
Bu da F.
Asana bakayım.
Allah Allah.
B, K. Bak. B, K, F.
Wat staat er dan? <laughs>
Ja, ik denk dat er Ramadan Karim staat, maar
Ramadan Karim.
ik weet niet zeker. Neyse. O zaman hadi bakalım.
Ve yarın benim, ama yarın benim dershanem de var.
Sabahda... Tamam, gidersiniz.
Ve Aleyna bunu bana sesli okusana.
Ben okudum. Ayeti mi?
Asana.
Okuyamaz aşkım.
Ben artık bak.
Sen okumayı biliyor musun?
Buraları. Yok o yani
Yok, bunu okuyabilir.
evet.
O zaman oku.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kendisine başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerde her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmasızken Sızın onun katına şefaate bulunacak kimdir? O kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplaya kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Göklere ve yeri koyup gözetmek ona güç gelmez.
Aleyna. Gördünüz mü?
O yücedir, büyüktür.
Yok şöyle şöyle gel.
Ne? Yok.
Şöyle koyacaksınız gel.
Aa, öyle mi?
Evet.
Evet, unuttum.
Asena bak gel. Şöyle koy. Öyle oturabilirsin.
Okuyayım mı sana?
Normalde üstünde Kur'an mesela koyuyorsun.
Bak okuyayım sana.
Bekle şunu koyuyorum.
Ay bir dakika, bir dakika, böyle bak böyle. Bak sen böyle ol.
Bak böyle. Allah maakte de hemelen. Allah maakte de aarde. De aarde is waar we wonen. Burada yaşıyoruz.
Hier, bu da yaşıyoruz.
Evet. Allah maakte de zon en de maan. De sterren en de lucht. Allah heeft allemaal güneşleri.
En ook de wolf.
Ja. Allah maakte de...
Wow, en dan kijk hier. Kijk drie hier.
Ja. Allah maakte de bergen en de bomen, de woestijn en de zeeën.
Wat is dat? En ook de zee.
Ja, de zeeën.
En ook de
Sadece bunu anlamıyorum ya. Bu nasıl bir yıldız ya?
Ne?
Keşke böyle koymasaydılar. Ya bu şeyin yıldızı değil mi ya?
Hij büyüsü değil.
Burada 9 tane var.
O şey değil mi o ya?
Tane.
Hayır.
İsrail'indeki olan.
Değil.
Benziyor valla.
Değil. Onun 6 tane var.
O beşli bir şey.
6.
Öyle mi?
Bizimki 5.
Bak bir
Ha tamam.
Bak
buradaki 1, 2, 3, 4.
Gördünüz mü acaba?
Aa, o ne?
Bak bu Türkçe bir kitap.
Aa.
Hazreti Muhammed.
Çünkü kitap.
Aa, ben bunu görmedim. Ben bunu okurum.
Görmedim.
Çok güzel.
Aa, bir dakika, bu ne?
Onu da okuyabilirsin yani.
Bu ne kitabın?
Tamam.
Time out.
Onu da güzel.
Gel Asena okulum.
Allah kim seviyorsa bu biliyor ya.
Aa, Alena.
I like atsın.
Nina.
Ya, hayır bu Asena bu grote. Tamam.
Alena. Heeft alle ook?
Peygamber Efendimizin doğumu.
Nina.
Bir ilkbahar sabahıydı.
Heeft alle dit gedaan ook?
Hı hı.
Miladi 570 yılın 20 Nisan günüydü.
Zo?
İşte o pazartesi sabahı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sab dünyaya gelmişti.
Regenboog.
Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 5:58 ve 12 dakikamız var. Biraz önce Aleyna yukarı geldi. Saat 5:40'da, değil mi?
Evet. Hayır 5.46'ya 5.
Ya öyle gibi 5:46. Diyor ki anne, saat 6:10'a kadar zaten zamanımız var değil mi? Ben kızdım, dedim ki sen neden beni uyandırıyorsun bu kadar erken? Diyor ki hayır erken değil. Saati söyledik. Panik oldum. Benim telefonum minderim altında kaldı. Çok sıcak olmuş. Saat 5'te benim alarm çalmadı. Kaçtım koştum, dedim ki çabuk koş otur falan. Neyse.
Bir yumurta yaptım.
Başardık ama.
Hızlı hızlı. Su içiyorlar. Bir tane hurma var isterseler.
Ben istemiyorum.
Ve Ramazan ayının böyle,
Birinci günü geçti.
evet, birinci gün ya böyle başladık. Bak böyle başlamayı çok sıkıntı benim için. Gerçekten. Güzel başlasın ya. Bu ne böyle? Stres. Neyse.
Tam onda gelirse ağzımızda bir şey kalsa.
Hayır. Siz şimdi yiyeceksiniz. Sonra su çalkalayacaksınız biraz. Ya da dişlerinizi fırçalayacaksınız. Bitti.
Öyle mi?
İsterseniz. Evet.
Hayır.
Waarom? Mag er niet stukjes in onze mond blijven.
Hayır. Git gel, zamanımız yok.
Tamam.
Çabuk. Neyse yarın yine deneyeyim.
Aa, 10 dakika var, 10 dakika.
Mijn god. Voor Asena.
Hı?
Ik heb deze voor Alena.
Nee.
Oh, geef mij de laatste.
Omdat die onderin ligt. Met die Asena, die hoort ook nog bij jou.
Huh?
En ik heb deze voor
Hey! Baba, bak ben ne aldım?
Çok güzel.
Miraç.
Oha.
O benimki miydi Miraç zaten?
Alena kijk, bye.
Yo.
Bu benimkiydi.
Alena, kijk.
Oha, o ne?
Bir.
Oha, kokuya bak.
Alena.
Ya?
Bakayım mı?
Maar allemaal deze kapot
Heeft papa mijn hediye gezien?
Nee.
Wat is dit, mam?
Bakayım.
Aa, güzelmiş.
Bir dakika. Aha, bir bakalım.
Huh?
Deodorant gibi.
Farını.
Ben bunu giyeceğim.
Heb je hem al opengemaakt? Je moet hem openmaken. Wat? Wat?
Well.
Mama, waar is papa's cadeautje?
Wat is dat?
Hey baba.
Papa heeft alles al.
Baba.
Mama heeft ook alles al.
Ja, mama.
<laughs> Goed zo, schat. Evet, o işte. Dat is die. Vinden jullie het leuk of niet?
Asana. Asana.
Evet. Mama.
Bakayım. Nasıl? Beğendin mi?
Evet.
Havlu getirdin mi aşağı Ayşe?
Çok güzel bence. Miraç seninki nasıl?
Bir tane havlu getirir misin? Beraber namaz kılalım mı istiyor musunuz?
Evet.
Bak.
Bak bende bir tane var zaten.
Koklayın koklayın.
Sabah namazı.
Seninki nasıl?
Değil mi?
Güzel.
Ha nerede senin?
Mama.
Şunu göster aşkım.
Ama ben bunu burada para alsın.
Şöyle değil mi? Allah.
Bir dakika.
Orası değil, öbür taraf.
Bunu aldık değil mi? Beğendin mi?
Kahveye mi?
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Leyna biraz önce yanıma geldi. Diyor ki anne karnım çok aç. Sıkıldım, böyle cips istiyorum. <laughs> Böyle konuşmaya başladı. Dedim ki ona yani şu an başka bir şey yapmaya çalış. Çünkü o aç hissediyorsun ya karnında, o gider. 10 dakika sonra geçer yine. Yani biraz kafana başka bir şey koy yani başka bir şey yap. Şimdi arkadaşını geldi. Okul sınıftaki arkadaşı bizim sokağımızda yaşıyor. O da oruçlu. Şimdi birlikte ödev yapıyorlar. Yani bak işte onu demek istedim. Onu yaparsan onu unutacaksın. Bir de birkaç gün sonra daha kolay olacak senin için. Biz çocuklarımıza böyle baskın yapmıyoruz yani. Tutmak istemeseler o zaman tutmayacaklar. Biz ona zaten demedik bu sene tutmanız lazım. Ama kendi geldiler birkaç gün önce. Biz tutmak istiyoruz. Tamam dedik. Yani o zaman gerçek tutsunlar. Yani gerçek denesinler. Çünkü birinci gün hep en kötü, en zor. Ama ondan sonra vücudumuz alışıyor diye yani çok daha kolay olacak. Onu da anneye anlattım. İnşallah yani yarın yine tutar, bakalım nasıl olacak. Ben şu an irmik tatlısı yapıyorum. Burada. Biz bugün dışarıda yiyeceğiz. Biz normalde her cumartesi günü dışarıda yemek istiyoruz. Öyle yani yapmayı seviyoruz. Bir de bugün birinci gün dedik ki o zaman çocuklara küçük bir ödül olsun. Yani yine dışarıda yiyebiliriz. Cumartesi günü olduğu için. Demek ki ben bugün yemek yapmayacağım. Ama tatlı yapacağım. Yani evde tatlı ve çay falan yiyeceğiz, içeceğiz. Bugün böyle. İyi gidiyor. Başım azıcık acıyor. Çok az ama kahvemi içmediğim için. Ben kahve içmiyorum. Sahurda istemiyorum. Yani tabii ki birinci gün biraz zor olacak ama neyse o da yine geçer. Boş ver. Nasılsın Aleyna?
Çok iyiyim.
İyiyim, çok iyiyim.
Sen çok iyi misin? Tuttun mu orucunu? Öyle. Evet. O çok iyi hareket. Tuttun mu orucunu? Az kaldı. 13 dakika falan var.
Kola, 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 kola,
Sen tuttun mu?
Ben mi?
kola.
Şimdiden biraz rahatsız oldun değil mi? Yani bir dakika önce.
Evet.
Miraç abi çok sen de.
Asena sen bir şey içecek misin?
Asana, Asana düzel.
Asena tuttun mu sen oruç?
Aa bak içti bile suyu.
Oruç tuttun mu sen? Sen rahat rahat iç, evet.
Aa ölümü üşünü ölümü.
Az kaldı. 12 dakika herhalde. Bugün orucumuz dışarıda açıyoruz. Normalde her cumartesi günü biz dışarıda yemek yiyoruz. Yani bugün böyle devam ettik. Çocuklara ödül gibi.
Miraç çok heyecanlı.
Ama anne 19.04'te mi çalıyor?
Efendim? Evet.
Çalıyor. Waarom geen 5?
Okunuyor.
Waarom 4 precies?
Öyle işte her gün bir ya da 2 dakika değişiyor. Öyle. Az kaldı. Çok az o. Bak arkadaşlar, revani olmuş gibi duruyor.
Lemonade çok güzel.
Hani tadına bakmadın daha?
Hayır, sevmiyor kim?
Nasıl?
Sevmiyorum.
Tadına bakmadın?
Smart. Hayır, tadı yok. Tadı yok.
Allah Allah, tadı yok mu Aleyna?
Evet.
Tamam, yok. Tadı yok diyor.
Evet, tadı çok güzel ama bir şey yok ya.
Aa, çok pis. Tamam, ben seviyorum.
Sevmiyorum.
Tamam. Bugün Ramazan ayın 3. gün zaten. Dün hiç video çekmedim. Çocuklar hala tutuyorlar. Gerçekten çok gurur duyuyorum çocuklara. Çünkü yani bunu hiç beklemedim. Birinci gün Aleyna'ya çok zor geldi ama ikinci gün dedi ki anne çok zor değil yani. Bugün çok az karnım aç oldu. Yani demek ki herhalde alışacaklar. Bakalım bugün üçüncü gün çocuklar okula gittiler. Orada arkadaşlar da tutuyorlar herhalde. Yani öyle eve gelince bakalım hala tutuyorlar mı? Ben bu sene ilk defa kendime küçük bir menü yaptım. Her gün yani yemekleri yazdım ama bak orada Thursday yazıyor ve onu dün yedik mesela. Bu menü kendime yaptım ya. Çok rahat oluyor. Bak şimdi bakıyorum. Yani normalde bugün de dündeki yemek yememiz lazım o zaman. Tavuk yine ama Cihat herhalde istemiyor. O zaman bugün köfte yapacağım. Fırından patates, köfte, ezogelin çorbası yazıyor. O zaman onu yapacağım. Evet. Ve sütlaç. Bakalım sütlaç yapmak istersem bugün sütlaç yaparım. Evet. Yazdım zaten. Demek ki yapacağım. <laughs> Kaynannemi aramam lazım. Kaynannem çünkü güzel yapıyor. Neyse bugündeki işlerimi zaten hallettim. Çamaşırları astım, mutfak temizledim. Bir tane daha çamaşır duruyor makinede. Onu da asacağım biraz sonra. Çocuklar gelince yemekleri yapmaya başlayacağım. Çok erken başlamak istemiyorum. Ha, belki sütlaç belki yavaş yavaş yapmaya başlayabilirim. Pamuk. Pamuk ye. Aşkım. Pamuk. Uy, kuzu kuzu. Çok tatlısın, çok güzel bir kedisin sen, değil mi? Neyse. Çekme. Pis, pis. Gel bakayım. Gel. Gel.
Pamuk. Hı, evet. Of, çok rahat. Çok sıcak tutuyor. Şu an saat 2 ve yavaş yavaş yemek yapmaya başlayacağım. Bugün köfte yapacağım. Fırında patates. Herhalde pilav da yapıyorum. Yani her şeyden fazla yapmak istemiyorum ama biraz çeşit olsun. Bir de ne vardı? Ezogelin çorbası. <laughs> Onu da yapacağım. Yani ilk köfte hazırlanayım dedim.
Ya.
Arkadaşlar iftara 24 dakika var. Burada sütlaç hazır. Köfte yapıyorum. Dünden yayla çorbası var. Bugünden ezogelin çorbası var. Fırında biraz patates yaptım. Dünden et var. Onu da ısıtıyorum. O çok güzelmiş. Ve burada pilav var. Başka salata da var. Yani az kaldı. Hazırız. Babanız yolda kaldı.
Evet anne.
Maalesef.
Geliyor, geliyor. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Güzel mi? Tamam. Met je fork? Yok, çatalla yap.
Fork nerede? Abi.
Nasıl bugün? Nasıl geçti?
Güzel.
Ha? İyi misin? Valla size çok gurur duyuyorum ben. Ben trots op jullie.
Yanağımda bir şey var mı?
Yok. Hadi afiyet olsun.
Yok be.
Arkadaşlar şu an bu video kapatmayı düşünüyorum. Şu Ramazan ayında arada sırada böyle günlük vlogları çekeceğim yani. Çocuklar okula gidiyorlar. Ben evdeyim. Mutfaktayım. Özel bir şey yapmıyoruz. Herhalde birkaç kere ailemizle birlikte iftar açabiliriz.
Onlar İstanbul'da yaşıyorlar diye ya her gün olmuyor tabii ki ya da her <laughs> kaç günde. Ama bakalım inşallah yaparız birkaç kere. O zamanlarda da vlogları çekerim. Her neyse. İnşallah sizin Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah sizin oruçlarınızı kabul etsin, dualarınızı kabul etsin ve inşallah güzel geçer yani ailelerinizle birlikte güzel bir Ramazan ayı olsun. Her neyse, bu videoyu inşallah beğendiniz. Beğenirsen tabii ki beğenmeyi unutmayınız ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yeni videomuzda yine görüşürüz.